Yani Peygamberimizin feyzinden yararlanmak, feyiz, manevi gıda, ruhsal zevk. Bir insan ruhsal zevki alırsa madde gider. Yani madde hiç kalır bunun yanında böyle. Ama bir insan ruhsal zevki alamasa, hele ruh sıkıntı olsa, ruh bunalımda olsa, o zaman insan dünya dar gelir muhtemelen. Dünya dar gelir. Bütün mesele ruhsal haldir. İnsanın aslı özü ruhtur çünkü böylece. Bir kimse hasta, ameliyat olmuştur, ayağı kesilmiş olmuştur. Eğer ruhsal yönden huzurluysa hastaneye yatar, rahat yatar böyle. Rahat yatar böyle. Gelen görüşmecilerle konuşur, anlatır, hemşireyle konuşur, doktorla konuşur, rahat tutur yatar böyle. Şey. Bir insanın bedeni ne kadar sağlam da olsa ama ruh, ruh sıkıntıysa, ruhsal bunalıma girmişse evi dar gelir, köyü dar gelir, mahalle dar gelir, hastane dar gelir, dünya dar gelir. Hatta ne oluyor? İntihara kalkışlar muhtemelen böyle. Ruhsal böylece. Ruhsal zevk nedir? O da manevi feyizden gelir. Gelir böyle. İnsanın kendi kalbine buna bulabilir. Bulamıyorsa dışta alabilir insan bunu böyle. Alabilir. En büyük nedir bunun kaynağı? Peygamberimizin durumu muhtemelen. Peygamberimizin muhtemelen. Peygamberimizin durumu bu şekilde. Demek ki en büyük komşu nedir? Cennette Peygamberimize komşu olmak muhtemelen. Olmak böyle. Her zaman böyle doya doya Peygamberimizin yanında etrafında bulunmak böyle. Onun sohbetini dinlemek. Peygamberimizin dinlemek, sohbeti dinlemek orada.